Bu haftaki videomuzda geçtiğimiz günlerde Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerimizde görülen ve yeşil renkleriyle bizi korkutan göktaşlarını inceleyeceğiz. Öncelikle o videoya bir bakalım. Gördüğünüz gibi böyle şeyler hep Amerika'da ya da Rusya'da olmuyor. Göktaşlarının ne kadar değerli olduklarını uzay madenciliği bölümünde kısmen anlatmıştık. Bu hafta daha detaylı inceleyelim istiyoruz. Göktaşları gerçekten önemli ve gelecekte insan ırkının kaderini değiştirebilecek yapılardır. Göktaşı bilimi başlıyor. Göktaşı veya meteor, meteorit kelimeleri uzaydan dünyamıza düşen tüm maddeler için kullanılan tabirler olarak bilinir. Fakat meteorit, düşen nesnenin katı bir kalıntısıdır. Bu nesne kuyruklu yıldız, asteroid veya meteor olabilir. O yüzden biz göktaşı demeye devam edelim. Güneş sistemi deyince kuşkusuz aklımıza ilk önce Güneş ve 8 gezegen, sonra da bu gezegenlerin uyduları gelir. Peki ya gezegenlerden ve çoğunlukla onların uydularından da daha küçük olan diğer binlerce gök cismi? Asteroidlerden, göktaşlarından ve kuyruklu yıldızlardan bahsediyoruz. Kimi zaman ıssız bir yerde gökyüzünü izlerken görebileceğimiz yıldız kaymalarına konu olan, kimi zamansa haber sitelerinde ilgi uyandırmak için kullanılan göktaşları, asteroidlerle ve kuyruklu yıldızlarla çoğu zaman karıştırılmaktadır. Göktaşları hakkında kısa bir araştırma, meteor, meteoroid ve meteorit kavramlarını karşımıza çıkarır. Meteoroid ile göktaşı aynı kavrama karşılık gelmektedir. Meteor ise yüksek hızlarda atmosfere girerek yanan göktaşlarıdır. Yani Türkiye'deki videonun başında izlediğiniz görüntülerdeki taşlar gibi. Bu sırada gökyüzünde anlık bir iz bırakırlar. Son olarak meteorit, dünyaya çarpmayı başarabilen meteoroidlerdir. Bu da yine videonun başında izlediğiniz Rusya örneğinde olduğu gibidir. Yukarıda meteorları tanımlarken atmosfere giren gök cisimleri ifadesini kullandık. Bunun sebebi gerçekten de herhangi bir gök cisminin atmosfere girerek bu etkiyi yaratabilecek olmasıdır. Ancak çoğu zaman bu gök cismi bir göktaşıdır. Bunun sebebi göktaşlarının kuyruklu yıldızlara ve asteroidlere göre oldukça yaygın olmasıdır. Bu sebepledir ki Türkçe'de hem göktaşı yağmuru ifadesiyle hem de meteor yağmuru ifadesiyle karşılaşabiliriz. Göktaşlarını iki başlıkta inceleyebiliriz. Küçük göktaşları ya da mikrometeoroidler ve büyük göktaşları. Oluşumları açısından bu iki göktaşı çoğunlukla birbirinden farklıdır. Oluşumlarındaki bu farklılık yoğunluk karşılaştırılmalarında da görülebilir. Küçük göktaşları bir kuyruklu yıldızın çoğunlukla güneş yakınından geçerken parçalanmasıyla oluşur. Kopan bu parçalar kuyruklu yıldızın yörüngesinde hareketlerine devam ederler. Zaman geçtikçe daha geniş bir alana yayılan bu göktaşı sürüsü yörüngesindeki hareketi sırasında dünya ile karşılaşırsa nefes kesici bir olayın gerçekleşmesine sebep olur. Göktaşı yağmurları.
Söz konusu bu karşılaşma bir yılda en fazla iki kere gerçekleşebilir. Bu göktaşı yağmurları ile ilgili asıl ilginç olaysa yılın aynı döneminde gerçekleşiyor olmalarıdır. Hızları ve geldikleri yön bize hangi kuyruklu yıldızın kalıntıları olduklarını söyleyebilir. Aşağıdaki tabloda bazı göktaşı yağmurlarını kaç gün sürdüklerini ve hangi kuyruklu yıldızdan saçılan parçalardan kaynaklandıklarını görebilirsiniz. Boyut olarak daha büyük olan göktaşları ise genellikle kuyruklu yıldız kaynaklı değildir. Bu göktaşları çoğunlukla asteroid kuşağındaki asteroidlerin birbirleriyle çarpışması sonucu oluşur. Oluşan bu büyük göktaşlarının gözle görülür en büyük etkisi ayın yüzeyindeki kraterlerdir. Ayın atmosferi olmadığı için bu çarpışmalar sonucunda oluşan kraterler günümüze kadar aşınmadan gelebilmiştir. Dünya atmosferine girip artık bir meteor adını alan bu göktaşları oldukça yüksek hızlara sahiptir. Bu yüksek hız meteorların yüzeyinin çok yüksek sıcaklıklara ulaşmasına sebep olur ve onlara bir alev topu görüntüsü kazandırır. Boyut olarak nispeten büyük olan göktaşlarının bazıları atmosferin sürtünme kuvvetine rağmen dünya yüzeyine ulaşmayı başarır ve oldukça büyük kraterlerin oluşmasına sebep olur. Oluşan kraterlerin boyutu çarpan göktaşı hakkında bilgi vermektedir. Nispeten yakın zamanda gerçekleşmiş olan ve Sibirya'da bulunan Tunguska'ya düşen göktaşı yaklaşık 30 metre genişliğe sahipti ve bölgedeki etkisine bakılacak olursa yüzeye çarpmadan birkaç kilometre önce patlamıştı. Düşen bu göktaşı 10 megatonluk nükleer patlamayla eşdeğer bir güce sahipti. Bu olay tam olarak çözülememiş ve alternatif fikirler olsa da en çok kabul gören fikir budur. Çünkü ne yazık ki hiçbir zaman göktaşının kendisi bulunamadı. Çarpmaya yakın infilak ettiği ve şok dalgasıyla ağaçları yere yatırdığı düşünülüyor. Büyük ve küçük göktaşları fiziksel ve kimyasal açıdan ciddi farklılıklar gösterirler. Çoğunlukla buz ve kozmik tozdan oluşan küçük göktaşlarının yoğunluğu metreküp başına 500 ile 1000 kiloyken, büyük yapılı olan ve asteroid temelli göktaşlarının yoğunluğu metreküp başına 5000 kiloya kadar ulaşabilir. Fiziksel özellikleri bakımından meteoritleri iki alt başlıkta değerlendirebiliriz. Kaya yapılı meteoritlerin yapısı, kaya yapılı gezegenlerle oldukça benzerlik gösterir. Bu meteoritler silisyum bakımından da zengindir. Göktaşının atmosfere girişi sırasında bu silisyum erir ve meteorit koyu renkli bir dış kabuğa sahip olur. Demir yapılı meteoritlerse isimlerinden anlaşılacağı gibi demir ve nikel barındırırlar. Yoğunlukları ve içerdikleri materyaller üzerine yaptığımız incelemeye ek olarak yapılan radyoaktif tarihlemeye göre meteoritler ortalama 4,5 milyar yıl yaşındadır. Bu yaş hiç kuşkusuz Güneş sisteminin yaşı hakkında bize önemli bilgiler vermektedir. Göktaşları doğanın birer parçasıdırlar ve her zaman gökyüzünün bir parçası oldular. Bir sonraki sefere bir yıldız kayması gördüğünüzde dilek dilemek yerine onun çoğunlukla nikel ve demir taşıyan, zamanında bir kuyruklu yıldızın parçası olmuş büyük bir kaya parçası olduğunuzu aklınıza getirebilirsiniz. Bilimle kalın.